Yazılım Kafası'ndan herkese selamlar. Ben Hazar Bilek. Bugün farklı bir video çekmeyi düşündüm. Instagram'dan paylaştığım postları nasıl hazırladığımı, ne tür ayarlar yaptığımı ve nereden bulduğumu size anlatmak istiyorum. Hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle Photoshop'tan ayarladığım arka planlar mevcut. Hemen size göstereyim onu da. Yan ekranda hazırlayayım önce. Şu şekilde arka planlarım zaten sabit. Bunları değiştiriyorum sadece. Son zamanlarda şu arka planı kullanmıyorum zaten. Onu birazdan uygulamalı bir şekilde bir post hazırlayacağız. Orada göreceksiniz. Öncelikle yaptığım animasyonları vesaire hepsini şu siteden alıyorum. Genelde bunlar oluyor zaten. Önceden ayarlayıp burada favoriye atıyorum. Oradan teker teker postları hazırlıyorum. Şimdi bir tane favoriye attıklarımdan seçelim. Bugün bunu yapmayı düşündüm. Bu animasyonu, text animasyonunu birlikte yapabiliriz. Öncelikle şu H T M L kısmını komple C T R L A, C T R L C yapıp kopyalıyorum. Ardından Sublime'a giriyoruz. Açık olanları kapatayım ben önce. Bir tane yeni klasör açıp isimlendirme yaptıktan sonra H T M L, C S S ve JavaScript dosyalarımız var. Şuna açtığımız klasöre üç tane dosya açıp ilkine index nokta H T M L diyoruz. H T M L taglarını açtık. Altına hemen style nokta C S S dosyamızı çağıralım. Ardından script ekleyelim. S R C script nokta J S olacak. Teker teker bunları da oluşturuyorum. Style nokta C S S ve script nokta J S olarak girdim. Şimdi bunu kopyaladım. H T M L içine yapıştırdım. Bu şekilde. Ardından C S S'i kopyalıyorum. Aynı şekilde C S S'in içine yapıştırıyorum. Son olarak da JavaScript'i kopyalayıp yapıştırdım. Bunu bir açalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. Ondan sonra paylaşan kişinin profiline girip şunu bir kopyalayalım. Elimizde kalsın. Çünkü kimden aldığımızı belirtmemiz lazım. Ondan sonra link yiyoruz. Sonra Studio Code'u açtıktan sonra hemen şu açtığımız dosyayı içine atıyoruz. Burada direkt başlatabilirdik de hazır bir projem olduğu için bozmak istemedim. Ne vermiştik ismini? Şöyle. Bunları Visual Studio Code'da açıyorum. Şunu komple seçip bu bir plugin arkadaşlar, eklenti. Bu şekilde komple tek seferde çıkarıyor. Bunu da e, bir sonraki videoda anlatabilirim. Kullandığım editörün eklentileri hakkında bilgi verebilirim size. Şunu bir bir olarak kaydediyorum. H T M L ile işimiz bitiyor. Style nokta C S S'e geçtik. Zaten az. Ee, daha düzgün görünebilmesi için iki parça halinde oluşturabiliriz. Burada iki diye kaydettim. En sonda yine bu şekilde seçip üç olarak kaydediyorum. Style'da işimiz bitti. Script'te şöyle bir şey var. Ee, yorum satırlarını almayı tercih etmiyorum çünkü kötü görünüyor. Yorum satırlarını sildim. Şöyle, şöyle kapatayım. Önce tek seferde seçmeden kaç sayfada yerleşebileceğini gözümüze kestirip iki veya üç parça halinde alabiliriz. Bu fonksiyon buraya kadar tamam. Şurada bakın bir tane kalmış. Bunu dört olarak kaydediyorum.
Son iki parçayı da şunu da alalım. Bunu da beş olarak kaydetsek yeterli olacak. Burayla da işimiz bitiyor. Bunu da kapatabiliriz. Ondan sonraki kısım Photoshop'u açıyoruz. Sublime'ı da kapattık. Açılmasını bekliyorum. Burada ilk başta videonun başında gösterdiğim arka planların P S D uzantılı hallerini önce buraya yüklemem lazım. Çünkü değişiklik yapacağım. Arka plan C S S, H T M L, JavaScript ve öneriyi açıyorum. Şimdi hepsi açıldıktan sonra oluşturduğum resimleri de buraya aktarıyorum. Şimdi arka planda şöyle bir değişiklik yapacağız. Text Animation Effect diyoruz. Burada indirimi kullanmamayı özellikle seviyorum. Bazen unutabiliyorum. İndirimi de hoş görünmüyor çünkü. Şuraya direkt klasörün içine girip bunu farklı kaydetten arka plan nokta P N G olarak kaydediyorum. Bununla artık işimiz kalmıyor. Şimdi bir, iki, üç, dörtlere geçeceğiz. Şu H T M L'e direkt oturması için bunun boyutu bin seksene bin seksen, bunun genişliğine dokuz yüz elli deyip bırakıyorum. Zaten otomatik olarak yüksekliği ayarlıyor. Bilgisayarım biraz ağır çalışmaya başladı. Bunu sürükleyip H T M L içine atıp C T R L C diyorum. beş yüz kırka beş yüz kırk tam ortada olsun. Şimdi bunu da farklı kaydet yapıp Ctrl Shift S ile bilmeyenler varsa eğer yine P N G uzantısı şekilde H T M L bir olarak kaydettim. H T M L bir tane olduğu için bunu kapatıyorum. İki tane olsaydı devamı gelip gelecek zaten. Bunu da kapattım.
C S S'lerin genelde uzunluğu daha fazla olduğu için bunun genişliğine bir şey girmeyip direkt yüksekliğine yedi yüz elli diyorum. Genişliğini de otomatik olarak ayarlıyor. yedi yüz elli tam kurtarıyor onu. Yine C T R L C diyorum. beş yüz kırka beş yüz kırk tam ortada olsun. Burada fark ettiyseniz sayfa numaraları otomatik olarak geliyor ilk başta. Şunu yine farklı kaydetten klasörün içine girip P N G olarak C S S üç olarak kaydediyorum. Ardından bu fotoğrafı basıp burada katmanları açayım ben. Fotoğrafı siliyorum. Bir sonraki yine C S S olduğu için dört değil de bu sefer beş olacak. ikiyi de sildim. üçe geldim. Tekrar yedi yüz elli diyorum. C S S'i sürükleyip C T R L C ile ortada olması için beş yüz kırka beş yüz kırk diye kaydediyorum. C S S iki olacak. Yine fotoğrafı silip sayfa numarasını altı yapıyorum. altı yapmamın sebebi, e, baştan kapak bir olacaktı. Video iki, H T M L üç olarak gidiyor. Burada videoyu göstermiyorum çünkü videoyu Camtasia programından yaptığım için. Onu da, e, postların en sonunda yapacağım. Neden sayı atladım demeyin. Şu üçü de siliyorum artık. Bunu da yaptık çünkü. dörde geldik. dört JavaScript olduğu için şu C S S altı değil de C S S'i komple kapatıyorum. JavaScript'i altıdan başlatıyorum. Şu şekilde. Bunun görüntü boyutunda yedi yüz elli girdim. Az önce yanlış bir şey yaptım. Tekrar JavaScript'i getirdim. Buraya tekrar altıya giriyorum çünkü altıda kalmıştık. C T R L C beş yüz kırka beş yüz kırk kurtarıyor. Klasörün içine girip JavaScript bir diyorum. Bunu yine siliyorum. Bu sefer yedi olacak. dörde de ihtiyacım kalmadı. Bunun da boyutlarını girdikten sonra yine JavaScript'in içine sürükleyip beş yüz kırk piksele beş yüz kırk ayarlıyorum.
JavaScript iki olacak bu da. En son yedide kaldığımız için beşi de yaptık. JavaScript'i de kapatıyorum. Öneri kısmı geliyor. Bunu da sekiz yapıyorum çünkü yediyi de yapmıştık. Bunu da yine aynı şekilde klasörün içine P N G uzantılı öneri olarak bırakıyorum. Son işlem kaldı. Artık Photoshop'ta bir işlem kalmadı. Kapatıyorum. Camtasia diyorum. Programı açıyorum. Program açılırken benim de videonun arka planına ihtiyacım var. Bu şekilde alıyorum. İçine sürükleyip bırakıyorum. Bunu yüzde elli yapıyorum. Şimdi Chrome'a tekrar giriyorum. Tabii ikinci bir video çekmem gerekiyor. O yüzden bu videoyu burada durduruyorum. Tekrardan anlatacağım size. Videoyu tekrar başlattım. Arka planı buraya getirdikten sonra Chrome'a gidiyoruz. Hazırladığımız animasyonun kısa bir videosunu çekiyoruz. Bir altı yedi saniyelik. Ondan sonra o görüntüyü de bu arka planın hemen üzerine ekliyoruz. Bu şekilde bir ön izleme çıkıyor. Ardından şu şekilde çıkarıyoruz videoyu. Yine klasörün içine Insta video diye kaydediyorum. Bunu buradan çıkarıyorum tekrar. En son şurada kopyalamıştık. Tekrar kopyalayalım. Postları mail olarak atıyorum. Yazılım kafasına kendi yine mailim. Post şu şekilde arka plan C S S, C S S, H T M L, JavaScript, JavaScript öneri. En son yine Insta videoyu atıyorum. Kopyaladığım kişinin linkini de buraya yapıştırıp gönderiyorum. Ardından telefondan girip bu dosyaları indiriyorum ve postu paylaşıyorum.
Şunu hemen kapatalım tekrar. Postları bu şekilde hazırlıyorum. Diğer postları da sadece Photoshop kullanarak oluşturuyorum. Animasyon olmayan postları, sadece resim olarak görünenleri. Genel itibariyle bu şekildeydi. Instagram sayfasını büyütmek isteyenler veya içeriklerini nasıl hazırladığımı merak edenler bu şekilde yapabilirler. Tabii farklı yolları illaki vardır. Daha profesyonel şekilde yapanlar vardır. Photoshop'a çok hakim olmadığım için ben bu şekilde basit düzeyde yapıyorum. Videoyu beğenmeyi ve e, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.